Merhaba arkadaşlar, ben ForumRPG.net'ten Eren. Bugün sizlere Maestia'ya ilk bakış videosunu çekeceğim. Oyun MMORPG tarzında ve Türkçe dil desteği sunan bir oyun. Biz hesabımıza giriş yapalım. Evet. Oyunda 4 farklı server mevcut. Pectus, Populus, Delphi ve Yontime. Pectus sunucusu Avrupa sunucusu. Türk oyuncu sayısı burada daha fazla. Evet, biz Pectus'a girdik. Evet, ben çok çok kısa süre bir karakter açmıştım denemelik, oyunun tarzı nasıl diye. Şimdi bir yeni karakter oluşturalım. İki farklı taraf mevcut. Superior muhafızları ve Tapınak Şövalyeleri. İkisinin de amacı aynı fakat izledikleri yollar farklı. Bu yüzden birbirlerine düşmanlar. Oyunda 4 farklı ana sınıf mevcut gördüğünüz üzere. Savaşçı, büyücü, korucu ve rahip. İlk önce bir Superior muhafızlarındaki karakterleri tanıyalım. Evet, savaşçı. Evet, anladığımız üzere, gördüğümüz üzere çift elli kılıç kullanıyor ve kendine özgü skillleri fiziksel savunma artı %5 ve aktif olunca silahlı saldırı artı %40. Evet, savaşçı da böyle. Peki diğer ırkta savaşçı nasıl, ona bakalım. Evet, tapınak şövalyelerindeki savaşçı sınıfı daha çok tank tarzı bir sınıf. Bunun da kendine özgü skill'i silahlı saldırı artı %5 ve aktif olunca fiziksel savunma artı %80. Evet, kesinlikle bir tank sınıfı. Yine Superior muhafızlarındaki büyücüye dönelim. Evet, standart büyücü, pek farklılığı yok. Yine skill'lerine bakalım. Büyülü kritik isabet artı %15 ve aktif olunca büyüye karşı savunma artı %150. Burada diğer fraksiyon yetenekleriyle karşılaştırma seçeneği mevcut. Ona tıkladığımız zaman karşı ırkın kendine özgü skill'leri geliyor ve siz de rahat bir şekilde karar verebilirsiniz bununla. Mesela neydi? Tapınak Şövalyeleri ırkının büyücüsünde büyüye karşı savunma artı %30 ve aktif olunca büyülü saldırı artı %30 tekrar. Şimdi korucuya gelelim. Korucu nasılmış bakalım. Evet, korucu çift hançer, çift kılıç tarzında. Peki buradaki korucuya bakalım. Buradaki sanırım yay kullanıyor. Aynen öyle. Buradaki yay kullanıyor. Rahibe bakalım. Herhalde standart bilindik rahip, can basan, buff basan, parti ayakta tutan.
Evet. Şu yay mıydı? Biz bunu açalım. Korucu açalım bakalım. Diğer fraksiyon yetenekleriyle karşılaştırma yapalım. Fiziksel kritik isabet bizde artı %15. Aktif olunca saldırı temposu artı %80. Saldırı temposu sanırım atak hızı oluyor. Süper muhafızlarında ise silahlı saldırı artı %5 ve hareket temposu artı %50. Biz tamam, neydi? Tapınak şövalyelerinden korucu açalım. Evet, böyle bir karakter yaratma penceresi geldi. Evet, yaklaştırdık. Evet, vay, işte bu ya. Vay, çok güzel, çok. Evet bu. Yüze bakalım. Ne değişiyor ki? Ha, göz rengi. Göz rengi değişiyor. Evet. Vay, işte bu güzel. Tamam. Buradan da herhalde ten rengini seçiyoruz. Ya bu ne ya? Aa, bu fena değil aslında ya. Vay, güzel. Ama bu daha iyi. Evet, böyle bir insana benzesin biraz. Evet, dövme yok. Evet, bu. Aa, böyle yüzü güzel oldu be. Ama şu daha güzel, böyle bir avcı tarzına yakışır bir şey olsun. Saç stili. Şöyle yana çevirip. Aa, yapma. Evet, saç stili 4. Şöyle güzel bir şey yok mu ya? Hep kısa. Oo. Bu kadar da değil. İyi, tamam, yine döndük başa. Her neyse, saç rengimizi seçelim. Sarışın, turuncu, kırmızı, siyah. Bu güzel aslında ya. Evet, bu güzel, bu yapılabilir. Boyumuzu ayarlayalım. Ya, boylu poslu olsun. Vücut yapısı tamam, o kadar. Biraz zayıf olsun. Güzel olsun. Aa, işte bu güzel oldu, güzel. Karakterimizin adını girelim. Evet, bir önceki karakterin şöyle 2S koysak. Oluştur. Evet. Oldu. Şuradan nerede? Heh, oyuna gir. Başlayalım. Oyun bölgesiyle bağlantı kuruluyor. Tamam, kuralım. Oyunu daha önceden çok kısa bir süre oynadım. Oyun hakkında pek bir bilgim yok. Görevlerle ilerlerken sizlere anlatmaya çalışacağım. Ben de anlamaya çalışacağım. Bakalım. Bir oyuna giriş yapalım hayırlısıyla. Bekliyoruz. Hadi abi, bağlantı kuramadı.
Acı hadi ya. Heh, tamam, şimdi yüklemeye başladı. Neredeyiz? Superion'dayız. Evet, altta bir ipucu var. Birinci seviyeden itibaren pasif bir milestone. Fısıldamak için lütfen /WID içerik gir. Tamam, emrin olur. Tabi. Evet. Açılacak hayırlısıyla. Evet, oyunun genel haritası bu sanırım. Genis, Jontime, Lacus, Tenebra, Papyrus, Pectus, Palus, Delphi, Lipido, Huzur Adası. Huzur Adası da herhalde diğer ırkın başlangıç noktası oluyor. Evet, hadi açıl, evet açıldı. Hop bir dur ya. Aa tamam. Benim adım Gaberne. Tapınak şövalye. Liderim, seni buraya getiren nedir? Yeni bir yolculuk yapmak istiyorum. Tamam, alalım görevi. Evet, hayat dışı bir tamamlandı. Tamam hacı, sen kime konuşuyorsun? Kim dinliyor ki seni ya? Atla. Tamam. Tamam, hadi hadi hadi. Uzatma ya. Evet, burada görevle ilgili açıklama var zaten. Ödülümüz de mevcut. 40 altın 11 exp. Evet, kabul edelim. Tamam hadi yapacağız işte, çok uzatma be. Evet. Heh. Şimdi burada ipuçları çıkıyor. Şimdi şunları bir rahatlamak amacıyla bir kapatalım. Tamam. Sana da tamam. Evet, ok gideceğimiz yeri bize gösteriyor sanırım. Bu güzel. Şu görev penceresi şuradaymış. Azaltı alalım. Ve ok her seferinde bize böyle nereye gitmemizi... Ama yapma be. Of be. Abi neden hep böyle şeyler beni buluyor ya? Hadi hadi ya, hadi ya, ben bu TTNet'im var ya. Saygılar TTNet'e. Of. Of of of. Of of yine of. Neyse ya, internet gelince devam ederiz. Şu videoyu burada bitireyim. Ben sonra buna eklerim. Nasıl olsa montaja koyuyoruz. Problem değil. Saygılar. Evet, tekrardan merhabalar. İnternetimiz geldi. Biz NPC'ye doğru gidelim. Görevimizi teslim edelim. Alacak mıyız? Teslim mi edeceğiz? Ne yapacağız artık? Evet, tıkladık. Yok, alışveriş yapmayacağız. Sağ ol. Biz görevi alalım. Evet, tamamladık görevi. Tamam. Tamam, bitirdik. Evet. Sanırım 2 level olduk. Evet, dua. Ne yapacağız ki? Ha, dur şimdi. Şunları bir kapatalım da.
Tamam, şimdi hiç okuyamam. Hiç. Şimdi ben bunları boşuna çıkarıyorsun sen bana ya. Evet, Z tuşuna bas ve dua görevi için tıkla veya dua görevi. Evet, tıklayalım. Fark etmez. Dua ediyoruz da ne oluyor? Superior gezgini. Vay, çok şekil ya. Şekilsiniz ya. Vay, dua edince melek mi adam mı ne çıkıyor? Çok güzel ya. Atla. Evet, onayla. Tamam. Evet. Mantis keseceğiz sanırım. Evet. Ve hedef bölge nerede? Burası tıklayınca gidiyor. Aa, tıklayınca gidiyor. Evet, haritadan tıklayınca istediğimiz yere gidebiliyoruz. Haritada olduğu sürece güzel. Lan, portaldan geçelim. Delphi'ye transfer olalım. Transfer, evet. Evet. Lonca kurma. Aa, bir okuyalım hacı, bir dur ya. Görevler başının üzerinde soru işareti bulunan NPC'ler tarafından verilir. Evet, büyük ihtimalle öyledir. Yani genelde. Evet, bekliyoruz. Dolsun. Heh, evet. Şimdi biz buradan yine o buradalar hemen ya. Tamam. Uf, çok kasıyor ya. Ah. Bir şey öldürdük mü bunu ya? Bir dakika, şunu bir öldürelim de seni yapacağım. Tamam, bir şey topladık. Tamam, altını aldık. Evet, şimdi ilk mobu öldürdüğümüzde çantamız ve karakter bilgisinden milestone penceremiz açıldı. Burada ne yapmamız gerektiği söyleniyor. Oyunda sanırım bir milestone sistemi mevcut. Burada pasif milestone slotu bir tane açık. Evet. Tıkladık. Evet. Şimdi ne oldu? Ne oldu ki yani? Neymiş bakalım, başarılı bir yetenek saldırısında belirli bir ihtimalle iyileştirileceksin ve fiziksel ile büyülü saldırın artacak. He, demek ki pasif skill gibi bir şey oluyor ve biz bu taşları herhalde drop olarak düşürüyoruz veya bir oyuncudan alabiliyoruz. Güzelmiş. Evet, güzel bir sistem. Evet. Abi bizim burada skill'lerimiz de var değil mi ya? Evet, toplayalım altınımızı. Son bir tane. Evet. Tamam. İlk görevi bitirdik. Z'ye basıp dua edelim.
Tamam tamam tamam. Tabi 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 tabi. <laughs> Otomatiğe bağlayan adam. Evet, tekrardan dua ettik. Karanlık güçleri tanı. Tanışırız acıya. Evet, onayla. Bu basit bir görev. Göreceğiz bakalım. Öyle diyoruz ama. Hadi okun gittiği yere doğru gidelim. Şunları da bir kapatalım. Hadi şu çıkmayın ya. Lütfen çıkmayın ya. Ne abi, bozkır arısı. Ha, buradalar onlar ya. Heh, tamam. Evet. İki tane daha öldürelim. Bu ne ya? Süperyon'da posta kutusunda senin için yeni bir mektup var. Tamam, ona biz daha sonra bakarız hacı. Sağ ol bilgilendirme için. Şu altınları da toplayalım. Belki ileride lazım olur. Hacı bir kaçma. İyi, bayağı uzaktan vuruyoruz ya. İyi. Bazı oyunlarda okçu olmamıza rağmen bayağı bir yakına gitmemiz gerekiyor. Evet. Şunları bir kapatalım. Yetenekleri öğreniriz ya. Tamam. Şimdi git. Tamam. Şimdi burada bir şey, şunu şöyle bir yapalım. Seviye puanı alınmış. Tamam. Vallahi hangisine etkiler bu oyunda hiçbir fikrim yok ama. Neyse ileride bakarız ona, biz bir duamızı edelim. Oo, şimdi şu görevi bir tamamlayalım. Ne dersin, çok mu kolaydı? Fena değildi be hacı. Evet, bitir. Atla. Tamam. Ne iki tane. Yalnız bu milestone olayı güzelmiş gerçekten. Pasif, aktif, aktif ve aktif kullanılan milestone'ların etkisi büyük ihtimalle büyüktür sanırım. Pasiflerde ise mesela bizde olan ilk başta bize verilen belli bir oranda iyileştirme, yani HP restorasyonu alacağız ve fiziksel, sihirsel hatamız artacak. Güzel bir sistem olmuş. Büyük ihtimalle nadir bulunan milestone'lar oyuncular tarafından değerli bir fiyata satılıyordur. Evet. Şimdi ödül acı bir şey yapmadık ki ya, dur. Şimdi Z'ye basalım. Üzerine bin, bu sana macera yardımcı çantaya yetenek iki kez tıklayıp yeteneği öğren. Tamam. Yani hangisini alalım ki delik geçme. Bu kısa kılıç ile kullanılıyor. Bu yay. Biz yaylı olanı alalım. Ha, ikisini de veriyor. Tamam. Çok iyi. Hadi hadi çok konuşuyorsunuz ya.
Evet. Tamam. Otomatik olarak eklendi zaten. Şu kısa kılıçları şuraya alabiliriz zaten. Kullanmıyoruz. Şöyle. Evet. Kutsal kitabe git. Evet. WASD tuşuyla da karakterimizi yönetebilmemiz büyük bir artı. Zıplayabiliyor muyuz? Evet, zıplayabiliyoruz. Tamam. Güzelmiş zıplamamız. Hacı nasıl bir zıplayış bu ya? Bacaklar ayrı oynuyor. Kafa ayrı oynuyor. Çıkabiliyor muyuz buradan? Çıkabiliyoruz, evet. Kutsal kitabı. Evet, buradayız. Demek Senmut'un anlattığı kutsal yer burası. Demek öyle. Tamam. Bitir. Şu yazıya daha dikkatli bir bakalım. Hacı hadi ya, hadi. Burada video çekiyoruz. Hayat enerjisini gerçekten hissedebiliyorum. Psikolojik acı, psikolojik. Vallahi bak psikolojik. Acı hadi hızlı biraz. Orman goblin savaşçısı. Tamam. Ya okçu dediğin ne bileyim bir hata yüksek olur ama kötü vuruyoruz biz ya. Evet. Bir tane oldu. Evet. Şimdi bir tane daha. Nerede savaşçı? Epli. Ha tamam. Niye yanına gitti o ya? Hadi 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 kes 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 kes. Tamam, Z'ye bastık. Evet, bir görevi tamamladık. Tamam. Tamam. Hadi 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 ya. Çok konuşuyorsunuz vallahi ya. Bir haritaya bakalım biz neredeyiz, ne değiliz. Şimdi haritada. Burada sunak, zırh tüccarı ve silah tüccarı var. Biz buradayız. Görev burada. Yeraltı tapınağı. Yeraltı tapınağı ne oluyor? Yeraltı tapınağı zindan oluyor. Hani inceleme videosunu, daha doğrusu ilk bakış videosunu bir kısa kesmek için sizi bir oraya göstermek istiyorum. Oraya gidip göstermek istiyorum. Böyle nasıl bir zindan yapısı var diye. Sonra da inceleme, daha doğrusu ilk bakış videosunu bitireceğim. Evet, sohbette de yabancı dilde konuşmalar. Herhalde Türk klanlar, Türk guildler kendi arasında sohbet ediyordur. Bu otomatik yürüme sistemi de biraz saçmaladı. Heh, şimdi yolunu buldu. Zindanda ne kadar mob keserim. Büyük ihtimalle hemen ölürüm ama hani zindan dediğiniz zor olur. Hani bizden normal mob kesemiyoruz.
Bu arada söylemeden de geçemeyeceğim bir nokta var. Oyunda rahiplerden buff aldığınızda, hani özellikle yüksek level'daki rahiplerden buff aldığınızda etkisi gerçekten çok büyük oluyor. Hani hissedilir derecede. Mesela benim kesemediğim moba sağlam buff'larla tek atabiliyorsunuz. Zindana girmek için herhalde bu NPC ile konuşacağız. Yeraltı tapınağa git. Normal. Seviye bölge koşulları ama yapma ya. Hadi hadi lütfen. Hadi gidelim hadi. Ya 10. seviyede giriyormuş. Neyse, ufak da bir bilgi verelim zindanla ilgili. Eğer zindana tek girdiğinizde normal ve uzman modda içeride bir NPC bulunuyor. Ve oradan yanınıza bir tane bot alabiliyorsunuz. Onun da sınıfını seçebiliyorsunuz. Savaşçı, büyücü, korucu ve rahip şeklinde. Güzel bir sistem. Hani tek başınıza hani kasılmak istiyorsanız yine kasılırsınız. Fakat o bot olayı gerçekten güzel olmuş. Biz şu görevi gidelim de yolda anlatayım. Evet, o botu yanımıza alıyoruz. Yapacağı hani işlemleri seçebiliyoruz. Hani savunmada kalsın, atak yapsın, gördüğü moba saldırsın, agresif olsun, defansif olsun falan filan fişman ayarlayabiliyoruz. İtem de koyabiliyoruz moba, item de takabiliyoruz bota. Sonra yani tek başınıza oynamamanız için güzel bir sebep. Arkadaşınızla girdiğinizde hani gerçek bir kişiyle girdiğinizde zindana maalesef yanınıza bot alamıyorsunuz. İkiniz devam ediyorsunuz. Şimdi dur. Biz ne yapıyoruz ya? Ha, bu taşı keseceğiz. Tamam. Bu arkadaki eşşoğlu eşekler vuruyor bana. Kapat. Hadi hacı. Tamam, bir şey yok zaten. Neyini alacağım? Evet, bir duamızı edelim. Statü nedeniyle görev duası edilemez. Neden? Neden? Ha, tamam. Tamamladık hacı bunu. Yeteneklerim beni şaşırtıyor. Eyvallah. Milestone'ların değişik işlevleri, bunları kendini ortaya çıkarırsan iyi olur. Tamam, şunu seçelim. Buffalo derisinden acemi çizmesi. Wow, Buffalo hem de.
İnsanların kralı. Atla. Tamam. Görev daha var sanırım. Prepare for battle. Savaşa hazırlık. Tamam. Bunu da yapmaya çalışırız. Türkçe'de fakat yaparız herhalde. Çevrilmemiş. İlk önce biz bunu yapalım. Ne öldüreceğiz? Orman goblin lideri. Tamam, bir bakalım bakalım. Ya sen niye bu kadar yanına gidiyorsun ya? Aa, heh. Ya gitme internet, gitme. Kurban olam gitme. Üf, neler geldi böyle ya. Heh. Evet. Bir tane öldürmüşüz bu karambolde. Ya, mob kesmek de çok sıkıcı ya. Böyle göreve bağlı oyunları hiç sevmiyorum. Yani zindanda da uzman modda grubunuzla hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Bu arada söylemeyi unuttuğumda bir şey var. Zindanda kestiğiniz her mob için, abi zırh düştü ama. Zindanda kestiğiniz her mob için bir para birimi alıyorsunuz. Bunu şehirdeki NPC'den ürünlerle takas edebiliyorsunuz. Her mob bir tane veriyor. O adı neyse artık. Pet alabiliyorsunuz, zırh alabiliyorsunuz, silah alabiliyorsunuz, kask alabiliyorsunuz vesaire. Biz görevimizi teslim edelim. Yaptık bir tanesini. Evet. Bir ödül. Ha, tamam. Şunu seçelim. Bitir. Tamam. Ya inceleme videosunda ben şimdi bitireyim artık, yani yapacak bir şey yok. Göreve bağlı. Öyle ilk başlarda ne yapılabilir? Bir şey yapılmaz herhalde. Şunları da bir eldivenimizi. Nasıl giyiliyor ya? Herhalde şöyle sürükleyeceğiz. Ha tamam. Abi böyle lagın gözü. Tamam. Vay, çok ciks oldu. Bu ne? Kutsal taş. Bu ne? Liderin stoğu. Açabiliyor muyuz? Aa, açtık. Ha, pot verdi. Bir şey vermedi. Sen bir dursan bir yüzünü görelim. Evet, bu neymiş? Premium bonus paket. Evet, şu bilgiyi de verelim. Artık inceleme videosunu bitireceğim. Oyuna nasıl derler işte kayıt yapıp girdiğinizde oyun sizi bir nevi hediyeye boğuyor diyebilirim. Son zamanlarda çok fazla etkinlik var. Öyle premium öğeler olsun. Örneğin mesela şurada bize mektup gelmiş ki orada da hediye var. O tarz etkinlikler olsun. Sonra XP event olsun, drop event olsun. Fazlasıyla etkinlik mevcut.
Oyunu beğendiyseniz başlamanın tam zaman diyebilirim. Etkinlikler de fazla. Oyun içi online sürenize bakarak size itemler de hediyeler de veriyorlar diyelim ve inceleme videomuzu burada bitirelim. Herkese teşekkürler. Ben forumrpg.net'ten Eren Berik.